Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün siz, sizinle beraber arkadaşlar Terminatör serisi yapıyoruz arkadaşlar. Aşağıdan video like atıp kanalıma abone olun arkadaşlar. Evet, Terminatör serimizde biliyorsunuz ki en iyi oynayışımızı çıkarmaya çalışıyorduk arkadaşlar. Bugün sizinle beraber oynayacağız. Bakın arkadaşlar, bugün böyle bir şey var benim arkadaşlar. Çıktı bu. Bir de kumu zırhı var. Victor'un özel giysisi. Ee, ben şunu giyeceğim yeni çıktığı için. Bakalım. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi oyuna girelim. Evet, girdik. Bakalım hangi silahla başlatacak bizi. Vektör ile başlattı.
Team match, let's go.
Yere yatıyoruz. Biliyorsunuz ki bizim.
First point for the red team.
İşte bu arkadaşlar. İlk leşimi aldım. Allah, arkalandım.
Killing spree for the red team.
İyi geberteme olmadı ama neyse, en azından iki kill aldık. Tek kill'i ben. Tek kill'leri ben mi aldım acaba arkadaşlar? Bilmiyorum ki. Burada kimse yok. Nasıl olur? Burada kimse yok. Allah Allah. Allah, bir tane lan bizde kimse kill alamıyor lan. Allah cezanı. Lan arkamdaymış. Arkalıyorlarmış meğerse beni.
Killing spree for the red team.
Meğerse beni arkadan şey diyorlarmış. Allah cezanızı ulan.
Target down.
Dur.
Reloading. Dead. Target down.
İşte bu arkadaşlar.
The red team is heading to a perfect win.
Kill.
Aldık killimizi arkadaşlar.
Cover me.
Bizimkiler de birazcık kill almaya başladılar valla.
Killing spree for the blue team.
Reloading.
Ulan Allah'ım ya. Aa, bir kişi benden daha çok kill almış. Abi ya öf, vuramıyorum.
Cover me.
Abi ya yapamıyorum. Lan öldüremedim mi?
The red team is unstoppable.
Neyse, pek şanslı günümüzde değiliz arkadaşlar. Başlayalım yeniden. Bu sefer arkadaşlar U M P kırk beş ile başlıyor galiba, bu adı buydu. Hatırlayamıyorum.
Team match. Let's go.
İlk ölen olmayalım bizim için yeter arkadaşlar.
The blue team has scored for the first time.
İşte bu arkadaşlar. İlk killimizi aldık. Lan nereden sıkıyorlar? Aha gördüm. Dur ben bir şuraya ineyim.
Hey Joker.
Aha adam gördüm. Vallahi de yemin ederim ki adam gördüm. Neredesin? Gitti. Kaçtı. Ne haber lan? Allah cezanı. Öleceğim. Tu.
والله شكلي طفران، مش طايق العيش بلبنان، بس في هجرة وين ما كان، بس يفتح هالمطار ما عم شوف النسوان، ضايق خلقي قرفان ومن هالحالة تعبان، وعم يعلى هالدولار.
İşte bu arkadaşlar. Adamı böyle alırsınız. Aa! Lan! Oha! Gel lan buraya. Ya. Gel buraya pusucu. Yat yere. Koş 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 koş. Allah dur.
Killing spree for the red team.
Target down. No mercy.
yedi leş aldık arkadaşlar. Güzel.
I got supplies.
Hadi. Ay, lan arkalandım. Seri.
Bakayım. İşte bu dokuz leş aldık arkadaşlar. İşte bu. Dur bir A V A V M'yi aldık arkadaşlar. Güzel. Şu anda iyiyiz. Ah! A V M ile öldürdü lan beni. Geliyor mu lan? Alacağım seni. Dur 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 dur. Allah dur. Hayır. Öl öldürdü be ya. Dur bir dakika. Alacağım onları. Arkadaşlar. Alacağım onları. A V M ile alacağım. Dur, dur neredeler?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
<clears throat> İşte bu arkadaşlar.
The red team is about to win.
Hayır. Dur bir. Dur arkadaşlar, nişan alamıyorum ya. Çok hareketliler, nişan alamıyorum. Lan. Dur bir dur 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 dur. Dur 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 dur. Hmm. Of ya. Öldüremiyorum ya arkadaşlar, çok zor. Takım arkadaşım acaba nasıl öldürmüş onları? Dur bir dur dur dur.
Killing spree for the red team.
Hı, sonunda öldürdük. Ulan ne çalıyorsun ya abicim?
Hı.
Nice shot.
İşte bu.
Cover me. Expired.
İşte bu. Abi güzel killlerimizi alıyoruz.
Clear.
İşte bu be. İşte bu lan. Dur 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 vurma vurma. Heh, vurmadı. Vuramadı. Doldur ulan mermiyi, doldur. Allah. Repozitron eli tava. Allah dur, tavayla geliyor arkadaşlar. Tavayla geliyor. Tava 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 tavayla geliyor.
Cover me.
Allah cezanı, kaçın. Hayır. Oh. En azından onu öldürmüş.
Reloading.
Aha, takım arkadaşımda da el tava var.
Blue team victory.
İşte bu arkadaşlar. Yani, e, bizim takım arkadaşı dışında en çok galiba kili ben aldım. Bilmiyorum. Bakayım. Kaçıncı en çok kilo ben almışım. Ben üçüncü sıradayım. Ya sonuncuyum. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de aşağıdan video like atıp kanalıma abone olsanız sevinirim. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Bay bay.